Ulusal Bağımsızlık Savaşımızın tam kalbinde yer alan Eskişehir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dördüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Tüm hemşehrilerime kutlu olsun. Bütün dünya bilmelidir ki Türk ordusu, Türk polisi, Türk gençliği ve dahi bir bütün olarak Türk milleti dün olduğu gibi bugün de ve gelecekte de atalarımızın kanları ve canlarıyla kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yılmaz bekçileri olmaya devam edeceklerdir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Atatürk ilke ve devrimlerinin izinde emin adımlarla yürümeye devam edeceğinden hiçbir kuşkum yoktur. Bu inanç ve güvenle şehrimizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dördüncü yıl dönümünü bir kere daha kutlarken başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, İsmet Paşa ve diğer silah arkadaşları olmak üzere bu aziz vatan için dünden bugüne canlarını veren tüm şehitlerimizin aziz hatıraları önünde saygı ve minnetle eğiliyorum. Saygılarımla.